Resulullah ev kema kal fi kema kal. Selamun aleyküm. Cumamız mübarek olsun. Yeni hicri yılınız bereketli olsun. Muharrem ayımız huzurla geçsin inşallah. Gelen ahir zaman alametidir. Olan 3. Dünya Harbi'dir. Ey müminler! Kendinize gelin. Allah'ın huzuruna çıkacağınız günü unutmayın. Son nefesinizde nasıl olmak istiyorsanız, son nefesinizde neyle meşgul olmak istiyorsanız, kiminle meşgul olmak istiyorsanız, nasıl son nefesinizde Allah'a mülaki olmak istiyorsanız, her anınızı öyle geçirmeye gayret ediniz. Nasıl son nefeste secdede ruhunu teslim etti deyince seviniyorsanız, nasıl son nefeste kelime-i şehadetle, abdestle efendim ruhunu teslim etti sözü size memnuniyet ve huzur veriyorsa, her nefesinizi son nefes bilin. Haramdan, yalandan, dolandan, fitneden, fesattan ne kadar ayrı kalırsanız o kadar rahat edersiniz. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz dedi Cenab-ı Allah, Cenab-ı Resulullah Efendimiz. Resul-i Ekrem Efendimizin talimatlarına, nasihatlarına, emir fermanlarına uyalım. Kendimizden bir şey söylemiyoruz ki ondan işittiğimizi, oradan bize geleni, o nasihatları size aktarıyoruz. Söz bizim sözümüz değil. Nasıl bu hoparlörden çıkan ses, hoparlörün sesi değilse, bizden çıkan ses de bizim sesimiz değil. Kendimize çağırmıyoruz ki sizi. Allah'a, Resulullah'a, kitaba, şeriata, sünnete, ehlullah'a davet ediyoruz. Dünyanın hepsi senin olsa götürebilecek olan var mı? Yok. Var mı? Yok yahu. Allah iman selameti, ahiret, akibet hayrı versin size. Neden ve nasıl, niçin uyanmıyor hala dünyanın sizi kandırmasına, nefsinizin size bu maddi alemi gerçek göstermesine kapılıp gidiyoruz. Okuduğum ayeti kerime Nur suresi 63. ayeti kerime ibret vericidir. Ey inanan kullar, inanmayanlara hitap yok. Ey müminler, Müslümanlar, Peygamberin sizi çağırmasını aranızda herhangi birinin sizi çağırması gibi tutmayın. O Allah için sizi çağırır, sizden bir şeyler ister. Allah içindir o. Sıradan bir insanın sizi çağırması gibi bakmayın ona diyor. İçinizden birbirini siper edip sıvışıp gidenleri Allah gerçekten bilir. Yani Resulü Ekrem Efendimiz veya Resulü Ekrem Efendimizin yolundan giden kimseler sizi çağırdığında dikkat edin. Sıvışmak, görünmez olmak mümkün değil. Allah onu bilir. Artık onun emrine muhalefet edenler başlarına bir belanın gelmesinden veya elem dolu bir azaba uğramaktan sakınsınlar. Neden Allah'ın çağrısına, Resulullah'ın çağrısına, Ehlullah'ın davetine gevşeklik gösteriyorsunuz? Yani desek ki şurada bir müşteri var, size iş yaptıracak, İki eliniz kanda olsa koştur koştur gidersiniz, hiçbir bahaneniz yok. Şurada zikir var, tesbihat var, Oo, ne bahaneler ne bahaneler. Vakit kalırsa o zaman, ya vakit kalsın, vaktiniz sadece Allah yoluna kalsın. Vaktiniz sadece peygamberin davetine kalsın. Vaktinizi tamamen dine ayırın. Din nedir? Lüzumsuz bir şey mi? Din borç demektir yahu. Din borç demek, borç. Deyn, borç. Sizin Allah'a borcunuz, asıl borcunuz. Kula borcun olmasın da Allah'a, Allah lüzumsuz varlık mıdır be? Kul, sen de kulsun. Unutma, senin kendine de borcun var. Neye Allah'tan mahrum bırakıyorsun kendini? Kendinin de kendi üzerinde hakkı var. Neye ateşe atıyorsun? Neye her gün haramına dolaşıyorsun? Her gün ziyandasın. Bu bedeni niye cehenneme hazırlıyorsun? Cennet varken kul hakkı sadece senin dışındakiler için mi var zannediyorsun? Kul hakkı kendin için de var. Bu beden sana emanet değil mi?
Bu beden sana emanet olduğu halde neden telef ediyor, harap ediyorsun? Neden akıbetini cennet yapmak yerine cehenneme düşürtmek için uğruyorsun? Neden, neden, neden? Kul borcu mu yok? Olmaz mı kul borcun yahu? Bir mümine suratını asmak bile günah olarak yeter diyor. Hiç mi kimseye surat asmadın sen? Hak olarak yeter. Burun kıvırmak, yüz ekşitmek bile yeter hak hukuk için. Bu kadar ince bir şey. Onun için ilk önce din, yani Allah'a olan borcunuza dikkat edin. Sakın kul borcuyla gelmeyin de ben size öyle yaparım, böyle yaparım. O zaman bu din boşuna mı geldi be? Bu Resulullah Efendimiz sabahlara kadar namazda, niyazda geçti. Ömrü, ayakları şişti be. Bu kadar tesbihat, tezkirat, bu kadar oruç boşuna mı yapıldı? Lüzumsuz mudur o zaman be? Neye kendimize gelmiyoruz da hala dünyaya koşturuyoruz? Niye gerçeği varken yalana, gölgenin peşine efendim son sürat, son gaz, tapa gaz gidiyoruz biz? Neden? Uyanalım. Resulullah'ın davetine kulak verelim. Bu din diyor ki Resulullah hadis-i kutsi'de fasık bir kimsenin eliyle de omuzlarında da yükselir diyor Allah isterse. Neye Allah'ı çağıran kul olmuyorsunuz? Neden Allah'a davet eden kul olmuyorsunuz? Onu geçtik. Allah'a davete neden gevşeklik gösteriyorsunuz? Bugün toplantım var. Bilmem ne başkanı çağırdı. Yahu Allah ve Resulü çağırıyor seni her gün. Neye gitmiyorsun huzura? Salatu selam getir cuma gün. 100 tane getiren bizzat ben mukabele ederim diyor. Veya 80 tane. Bizzat ben mukabele eder. O günkü duasının kabul edilmesine vesile olurum diyor Resul-i Ekrem Efendimiz. Salatu selam getirmekten sizi men eden kim? Nefsinizi toylamak, nefsinizi şımartmak, nefsinizin keyfini aramak için her türlü, her türlü haramdan helalden ne varsa uğraşıyorsunuz. Ama Allah'ın rızasını kazanmak için aslında kendinizi kurtarmak için, cennetlik yapmak için ne yaparsınız? Kedi köpek besliyoruz be Şeyh Efendi. Kedi köpek cennetine git o zaman. Şimdi bu çıktı. Kedi köpek besliyoruz. İnsana bakmaktan iyi. Yahu böyle deme. Köpeklere de bak, kedilere de bak ama insan eşrefi mahlukat. O zaman sen de köpek cinsinde olursun. Dikkat et.
Köpekler kemikle beslenir. Kemik peşine düşen insanlara da köpek cinsi insan denir. Sen kemikle mi besleniyorsun? Hayır. Biz zikrullah ile beslenen kullar olmalıyız. Biz Allah'ı zikir ile kalbi mutmain olan "Elâ bi zikrillahi tatmainnul kulub" hitabına muhatap olan kullardan olmalıyız. Cumanız mübarek olsun. Muharremül Haram ayı mübarek olsun. Allah'la olun. Allah'la beraber olun. Cenab-ı Allah'ın dediği kullarla olun. Nefsi önceleyen, vay bana ey dedik yan baktı yan baktı diye Ehlullah'ın huzurundan kaçan kulları kaçak kullar diye yazılır. Dikkat et. Dikkat et. Allah seni bu kapıdan bir defa geçirttiyse nankörlük yapma. İhanet etme. Ayet-i kerime açık. 63. ayet-i kerime. Artık onun emrine muhalefet edenler başlarına bir belanın gelmesinden veya elem bir azaba uğramaktan sakınsınlar. Sakınsınlar. Madem ki daveti işittiniz, Allah'ın davetini, Resulullah'ın davetini işittiniz, bir yere saklanmayın. Kafanızı buna gömmeyin. Ben varım deyin. Ben varım. Allah yolunda yürüyecek, her şeyiyle feda edecek ben varım diye. Kimsenin günahına, sevabına, hatasına, kusuruna bakmadan yürüyün. Sağın solun hesabını, günahını, kusurunu hesap ederseniz, sizin de öyle bir günahınız hesap edilir ki, herkesin saklanamayacağı günde ortaya dökülür. Ne günahın varsa gel. Ümitsizlik dergahı değildir bizim dergahımız. Bin günah etsen de, milyon kere tevbeni bozsan da gel. Yeter ki ihanet etme. Dünya, dünyada kalacak. İnsan çocuğuna güzel ahlaktan başka bir şey bırakamaz bu dünyada. Mal bırakacağım şu kadar çocuğuma diye güvenme, güvenme, sevinme, sevinme. Alnı secdeye mi gidiyor? Hayır. O da çok önemli değil. Çok önemli değil deme. Alnı secde etmesi için uğraş.
Gecelerde dua et, kulaklarına fısılda, aman de, Allah'ın yolunu birle de, ey kul ol de, ey kul öl de, ey kul ol de, Allah ey kul yapar. Ama sen mühim olan mal varlığı dersen, mal olursun, mal sınıfından ticarete konu olursun. O zaman Orhan da mal alıp satıyor, malcı olur. Allah affetsin. Allah affetsin. Cumanız da mübarek olsun. Ahir ve akıbetimiz hayır olsun. Eyilerden olalım. Allah Resulü'nün davetine icabet eden kullardan olalım. Sıvışıp giden kullardan olmayalım. Ela inne ahsenel kelam ve evvan nizam ve izâ kuru'el Kur'âne festemû leh ve ansitû.